Merhaba arkadaşlar. Yeni bir su kaçağına geldik. İki daire arka arkaya tesisat. Şimdi de şu an kaçak var bizde. Görüyoruz, burasını sökmüş. Endoskopi kamera yaptık. Kumaşlarda bir sıkıntı yok. Yan dairede bir sıkıntı yok. Su kaçağını gördüğünüz gibi tam ortadan yakaladık. Kırıyoruz, bakıyoruz. Çabalar üzerine gördüğünüz gibi nokta atışı kaçağı yaptık. Kırdığımız yeri görüyorsunuz. Direkt nokta atışı. Burada depodan dolayı pepere boru yarmış. Küçücük bir yer ama iki tane aşağıdaki daireyi mahvetmiş.
Gördüğünüz gibi bina komple burada.
Evet. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi büyük bir kaçağı iki daireden sebepten dolayı taraya araya bulduğumuz kaçağın yerini görüyorsunuz. Nokta atışı yaptık ve tamir yaptık. Müşterimize geçmiş olsun. Aşağı dairelerde masraf çok, yukarıda masraf tek fayans. Abim geçmiş olsun.
Allah razı olsun.